Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz 5. sınıf doğal sayılarda işlemler. Şimdi arkadaşlar doğal sayılarda işlemler konusunda hepimizin bildiği gibi 4 işlemler: toplama, çıkartma, çarpma ve bölme. Şimdi hemen birinci sorumuza bakacak olursak 34.008 ile 79.094'ü toplamamızı istiyor. Alt alta yazıp topluyorum. 8 ile 4'ü topladığım zaman 12'nin ikisi. Elde var 1. 9 ile 0'ı topladım. 9. 1 de elde var arkadaşlar 10. 10'un 0'ı. Elde var 1. 0 ile 0'ı topladım. 0. 1 de elde yazdım. Sonra 4 ile 9'u topladım arkadaşlar. 13'ün 3'ü. Elde var 1. 7 ile 3'ü topladım. 10. 1 de elde 11 arkadaşlar. Ne buldum cevabımız o zaman? 113.102. Yani cevabımız A şıkkı. İkinci soruyla devam edelim. İkinci soruda arkadaşlar şöyle bir işlem verilmiş. Bu işlemin sonucunu bizden istiyor. Bu kısımda şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Üçgen, kare ve dairenin toplamı 12 olduğuna göre yukarıdaki 4 basamaklı sayılarla yapılan toplama işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar şu kısma dikkat ederseniz şurada daire, üçgen ve kare. Daire, üçgen ve karenin toplamı 19'muş. O zaman ben bunları alt alta topladığım zaman 19'un 9'u. Elde var 1. Devam ediyorum yine. Kare, daire ve üçgenin toplamı 19'du. Bir de elde arkadaşlar 20'nin 0'ı. Elde var 2. 20'nin 0'ı arkadaşlar. Elde var 2. Devam ediyorum. Yine üçgen, kare ve dairenin toplamı 19'du. 2 de elde arkadaşlar 21'in 1'i. Elde var yine 2 arkadaşlar. Yine topluyorum. 6 artı 8 13. 8 ile topladım arkadaşlar. 21. 2 de elde vardı. 23. Yani 23.109. 23.109 olarak Denizli'yi bulmuş oluyoruz. Geçelim üçüncü sorumuza.
Evet, üçüncü sorumuzda da çıkartma işleminin tahmini sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar kolay olarak bunları çıkartıp şıklardan hangisine daha yakın olduğunu bulursanız çözmüş olursunuz arkadaşlar soruyu. Şimdi bu çıkartma işlemini yapıyorum. 3'ten 6 çıkmaz. O zaman komşuya gitmem gerekiyor. Yan taraftaki komşuya gittim arkadaşlar. Bir onluk aldım. Artık burası 0 oldu. Buraya bir onluk verince şurası 13 oldu arkadaşlar. 13'ten 6 çıktı. Ne kalacak geriye? 7. Bu işlem bitti. Şimdi 0'dan 9 çıkmaz. Gittim komşuya bir onluk aldım. Burada 1 kaldı. Şurası 10 oldu arkadaşlar. 10'dan 9 çıktı. 1. Sonra 1'den 1 çıktı. 0 arkadaşlar. 4'ten 7 çıkmaz. Gidiyorum komşuya. Komşudan bir onluk aldım. Burası 7 oldu. Burası 14 oldu. 14'ten 7 çıktı arkadaşlar. 7. Burada ne kalmıştı? 7. Yani 77.017. Bunu yuvarladığımız zaman arkadaşlar 77.000 olarak bulmuş oluruz cevabımızı. Devam edelim diğer sorumuzla. Evet, dördüncü soru arkadaşlar. Birazcık uzun soruya benziyor. İşleminin sonucu kaçtır? Yani bu ikisini çarpmamızı istiyor. Arkadaşlar çarpma işleminde 486 ile 209'u alt alta yazıp çarptım. Şimdi çarpıyorum. <coughs> 9 kere 6 54'ün 4'ü. Elde var 5. 9 kere 8. Hepsini arkadaşlar tek tek çarpmak zorundasınız. 9 kere 8 72. 5 de elde vardı arkadaşlar. 77'nin 7'si. Elde var 7. 9 kere 4 36. 4 7 de elde vardı arkadaşlar. 36 7 eklersem 43. Bu bitti. Şimdi geçtim ikincisine. Arkadaşlar ikincisine geçtiğimiz zaman bir basamak boşluk bırakmayı unutmayın. Yani şuradan bir basamak boşluk bırakıyorum. Şurayı boş bırakıyorum. Yan tarafına devam ediyorum yazmaya. 0 çarpı 6 0, 0 çarpı 8 0, 0 çarpı 4 0. Hepinizin bildiği gibi 0 çarpmada yutan elemandır. Ne ile çarpılırsa çarpılsın sonuç her zaman 0 olur arkadaşlar. <coughs> Şimdi devam edelim üçüncü kısımla.
Yine arkadaşlar bir boşluk bırakmayı unutmayın. Her yazılışta bir basamak sola doğru kaymak zorundasınız. Şimdi devam edelim arkadaşlar burada. 2 çarpı 6. 12'nin ikisi. Elde var 1. 2 çarpı 8. 16. 1 de elde arkadaşlar 17'nin 7'si. Elde var 1. 2 çarpı 4. 8. 1 de elde arkadaşlar 9. Artık bunlar gitti. Şimdi bunları topluyorum. 4'ü aşağı indirdim. 7 ile 0'ı topladım. 7 arkadaşlar. 3 ile 2'yi topladım. 5. 7 ile 4'ü topladım arkadaşlar. 11'in 1'i. Elde var 1. 9'a da 1'i topladım arkadaşlar. 10. Yani 101.574 olarak cevabı bulmuş oldum. Yani dördüncü sorunun cevabı arkadaşlar Ceyhan. Devam edelim 5. sorumuzla. Evet, 5. soruda bir bölme işlemi. Arkadaşlar bölme işlemlerinde çok fazla hata yapılıyor. Çok fazla karıştırılıyor. Bölme işleminin sırayla gitmenizi ben size tavsiye ederim. Çünkü sırayla gitmediğiniz zaman ikişerli ikişerli gruplandırırsanız eğer sonucu yanlış bulma ihtimaliniz çok çok daha fazla oluyor. O yüzden sırayla gidiyorum. 9'un içinde 24 yok arkadaşlar. O zaman 97'ye bakıyorum. 97'nin içinde 24 kaç kez var ona bakmam gerekiyor. O zaman arkadaşlar 97'nin içinde 24 dediğimiz ifade 4 kez var. 4 çarpı 4 16'nın 6'sı elde var 1. 4 çarpı 2 8, 1 de elde 9. 96. Çıkartıyorum. 7'den 6 çıktı 1. 9'dan 9 çıktı 0. Şimdi arkadaşlar 1'in içinde yok. Yukarıdan aşağıya indirdim 0. Onun içinde 24 var mı ona bakıyorum arkadaşlar. Eğer onun içinde 24 yoksa buraya bir 0 atmanız gerekiyor. Yukarıdan aşağıya indirdiğiniz zaman eğer içinde yoksa bir 0 atıyorum. Şimdi sonra 8'i indirdim aşağıya. 108'in içinde 24 kaç kez var arkadaşlar ona bakıyorum. Yine 4 kez var. 4 çarpı 24 96 arkadaşlar. Çıkartıyorum. 8'den 6 çıktı. 2. 0'dan 9 çıktı. Çıkmaz. Komşuya gittim. Bir onluk aldım. 10'dan 9 çıktı arkadaşlar.
1 kaldı. Soru bize ne istemişti? Bölme işleminde bölüm kaçtır demişti arkadaşlar. Bölme işlemindeki bölümü ne bulduk biz? 404. <coughs> Şimdi arkadaşlar bu kısımda şunu söyleyeyim size. Bölme işleminde şu kısım bölünen bir bölme işlemi var. Burası arkadaşlar bölen, burası bölüm ya da sonuç dediğiniz kısım. Şu kısımda kalan kısımdır. Ve burada şöyle bir şey yapmıştık sizden. Bölüneni bulabilmek için arkadaşlar, bölüneni bulabilmek için şunu demiştik. Bölünen eşittir. Bölen ile bölümü çarp, bölen çarpı bölüm artı kalandı. Bu kısmı unutmamamız gerektiğini belirtmiştik. Şu kısım arkadaşlar. Bir ikinci kısmımız da şuydu. Kalan ifadesi sıfırdan küçük olamazdı arkadaşlar. Kalan aynı zamanda kalan ifadesi bölenden de büyük olamaz ya da bölene eşit olamaz arkadaşlar. Şurası da önemli. Kalan dediğimiz en düşük sıfır olabilir ve kalan arkadaşlar bölenden hiçbir zaman küçük olamaz. Bunu da hatırlattıktan sonra 6. sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Evet, 6. sorumuz. 6. sorumuzda bir tren 1453 yolcu seyahat edecektir. Bir trende 1453 yolcu seyahat edecektir. Bu trende her bir vagon 49 yolcu alabildiğine göre en az kaç adet vagon gerekir arkadaşlar? Biz 1453 yolcuyu bu 49 vagonlara yerleştirmemiz gerekiyor. Yani bu 49 tane vagonlara bölmemiz gerekiyor. En az vagon sayısını istediği için her vagonu tam dolu hale getirmemiz gerekiyor. Yani her vagonda 49 tane yolcu olmasını istiyorum ben. O yüzden 1453'ü 49'a bölüyorum. Şimdi bölelim arkadaşlar. 145'in içinde 49 kaç kez var? 2 kez var. 2 kere 9, 18'in 8'i elde var 1. 2 çarpı 4, 8, 1 de elde arkadaşlar 9. Yani 98 diye bulduk. Çıkartıyorum. 5'ten 8 çıkmaz. Komşuya gittim. 15'ten 8 çıktı arkadaşlar. 7.
Şuradan bir onlu kalmıştım. 3 kalmıştı arkadaşlar. 13'ten 9 çıktı 4. 47. Şimdi 47'nin içinde 49 yok. O zaman 3'ü aşağıya indiriyorum. 475'in içinde 49 kaç kez var ona bakmam gerekiyor. 9 kez var. 9 kere 9 arkadaşlar 81'in 1'i. Elde var 8. 9 kere 4 36. 8 de elimizde var arkadaşlar 44. Şimdi bunları çıkartıyorum. 5'ten 1 çıktı 4. 7'den 4 çıktı 3. 4'ten 4 çıktı 0. Demek ki arkadaşlar 49 tane vagonumuz tam dolmuş. Son vagon içinde 34 yolcu kalmış arkadaşlar. Geriye kalan 34 kişi. Şimdi o zaman 29 vagonumuz tam dolu. Bir vagon da 34'ten geliyor. Buradan geldiği için arkadaşlar kalanları diğer vagona eklediğim için en az 30 vagona ihtiyacım vardır. Şıklara 29 da koymuşlar. Direkt 29 işaretlemeyin. Çünkü kalan yolcuları da tam dolu olmasa bile başka bir vagona yerleştirmemiz gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar bir vagon daha ekledik. Cevabımız 30 olmuş oldu. Devam edelim 7. sorumuzla. <clears throat> Arkadaşlar 7. sorumuzda işleminin sonucunu bulmak için aşağıdakilerden hangisi yapılırsa doğru sonuca ulaşılamaz? Şimdi arkadaşlar yapacağımız işlem şu. Biz şurada 4500'ü 50'ye bölelim arkadaşlar. Bunu 50'ye böldüğümüz zaman şöyle bir şey söylemiştik. Şuradan bir sıfır, şuradan bir sıfır silebiliriz. O zaman <clears throat> burada 450'yi 5'e bölmüş oluyorum. Bölelim. 450'yi 5'e böldüm. 4'ün içinde yok. 45'in içinde 5 arkadaşlar 9 kez var. 9 kere 5 45. Şuradaki sıfırı da buraya ekliyorum. Yani cevabı 90 oldu. Aslında bize soru şunu söylüyor. Şıklardan hangisinin sonucu 90 olmaz? A şıkkına bakalım. 4500 sayısından 2 sıfır silinip 2 tane sıfırını sildim. Elde edilen sonuç 2 ile çarpılırsa. O zaman 45'i 2 ile çarparsak arkadaşlar 90 buluruz. O zaman A şıkkı doğru. B şıkkına bakalım. 45 sayısı 9'a bölünüp 45'i 5'e böldüğümüz zaman 9. Elde edilen sonucun sağına bir sıfır eklenirse, elde edilen sonucun sağına bir sıfır ekledim. 90. O zaman bu da doğru.
4500 sayısı 10 ile bölünüp arkadaşlar 4500'ü 10'a böldüğümüz zaman şu sıfırlar birbirine götürecek. Yani 450 olacak. Elde edilen sonuç 5'e bölünürse 450'yi zaten burada 5'e bölmüştük arkadaşlar. Ne bulmuştuk? 90. O zaman C şıkkı da doğru. Şimdi Denizli'ye bakalım. 450 sayısı 5'e bölünüp 450 sayısı 5'e bölünüp arkadaşlar yukarıdan 90 bulmuştuk. Elde edilen sonucun sağına 2 sıfır eklenirse 1, 2. 90 bulamadık arkadaşlar. 9000 bulduk. O zaman yanlış olan şıkkımız Denizli. Devam edelim. 8. sorumuz. 8. soruda da doğal sayılarda yapılan bir bölme işleminde bölen 6 olduğuna göre arkadaşlar hemen yazalım. Bölünen bir bölme işlemi yapıyorum. Bölen, bölüm ve kalan arkadaşlar. Bizden bu işlemi istiyor. Soru bize bölen 6 olduğuna göre demiş. Şimdi bölen sayımız burası. Şurası 6. Kalanın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Ne dedik arkadaşlar? Kalan ifadesi 0 ile bölen arasında olmak zorunda. O zaman kalan dediğimiz ifade soru bize böleni 6 diye vermiş. 0 ile 6 arasındaki sayıları yaz, topla diyor. Yazıyorum 1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var. Aslında 0 da var arkadaşlar ama toplamada 0 etkisiz eleman. Toplayalım bunları. Şu 5, 4 ile 1'i topladım 5, 10 oldu arkadaşlar. 3 ile 2'yi topladım 5. Hepsini topladığım zaman 15 olarak bulmuş olduk. Geçiyorum hemen 9. sorumuza. Evet, 9. soruda da arkadaşlar yukarıda verilen işlem aşağıdaki yöntemlerden hangisi kullanılarak yapılmış? Yukarıdaki işleme baktığınız zaman arkadaşlar 26, 18, 34. Ne yapmış 26'yı? 2 tane onluk olduğu için 20. 6 tane birlik olduğu için 6 diye yazmış. 18'de bir tane onluk olduğu için 10, 8 tane birlik olduğu için arkadaşlar 8 diye yazmış. 34'te 3 tane onluk olduğu için 30, 4 tane birlik olduğu için 4. Yani aslında bunu şöyle yazmış arkadaşlar. Birler basamağını 1 ile, onlar basamağını 10 ile çarpmış şeklinde düşünebilirsiniz. Şıklara baktığımızda ne yapmış arkadaşlar? Onlukları ve birlikleri ayırarak toplama işlemi yapmış.
Yani 9. sorumuzun cevabı onlukları ve birlikleri ayırarak toplama işlemi yapmış olması. Bursa dedik oldu arkadaşlar. Şimdi devam edelim 10. sorumuzdan. 10. soruda yukarıdaki doğal sayılarda yapılan bölme işlemine göre B'nin alabileceği en büyük değer kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar biz bu bölme işleminde B eğer çok büyük olacaksa şuradaki kalanın da büyük olması gerekiyor. Ne demiştik biz? Kalan ifadesi küçüktür bölenden. Buradaki bölen ifademiz 16. O zaman arkadaşlar kalan en büyük ne olabilir? 16'dan küçük olacak ve en büyük sayımız hangisidir? 15. O zaman burası 15. Şimdi B'yi nasıl buluyorduk arkadaşlar? B dediğimiz bölünen, bölen ile bölümü çarp, kalanı ekle. Yani yapmamız gereken 16 ile 25'i çarpıp 15 eklemek. Hemen çarpıyorum. 25 ile 16'yı arkadaşlar burada alt alta çarpıyorum. 6 kere 5 30, elde var 3. 6 kere 2 12, 3 de elde arkadaşlar 15. Şu gittim. 1 kere 5 5, 1 kere 2 2. Toplarsak arkadaşlar 0, 5 ile 5'i topladım 10, elde var 1, 2 ile 1'i topladım 3, 1 de elde 4. Çarpımın sonucunu 400 bulduk. Artı bir de 15 vardı arkadaşlar burada. Hepsini toplarsak cevabımızı 415 olarak bulmuş olacağız. Geçiyorum 11. soruya. Evet, 11. soruda da arkadaşlar bizden ne istemiş? Yukarıdaki çarpma işleminde çarpanlar en yakın onluğa yuvarlanarak işlemlerin sonucu tahmin ediliyor. Hangilerinin tahmini sonucu gerçek sonucundan büyüktür arkadaşlar? Şimdi onluğa yuvarladığımız zaman birler basamağına bakıyoruz arkadaşlar. Eğer birler basamağındaki sayı 5 ve 5'ten büyükse bunu yan taraftaki onlar basamağını bir artırıyoruz. Ama eğer arkadaşlar 5'ten küçükse aynen kalıyordu bunlar. Şuraya baktığımız zaman birinci öncüle bakalım. <clears throat> 54 çarpı 20. Buradaki birler basamağı 5'ten küçük olduğu için sayımız aynen kalıyor. 54 çarpı. Zaten bunların birler basamağı hepsi 0 arkadaşlar. O zaman burası aynen kalacak. 54 çarpı 20 ile 54 çarpı 20'nin sonucu birbirine eşittir.
Bu yüzden arkadaşlar bunun sonucu değişmeyecektir. Yani 1 yanlış. Büyüktür bizden istiyor. 1 olan şıkları hemen eledim. Şimdi ikincisine baktım. 58. 8 var arkadaşlar. 5'ten büyükse bunu onluğa yuvarladığım zaman şurayı 1 arttırıyorum. O zaman ne oldu burası? 1 arttırdığım zaman arkadaşlar 60 oldu. 58'di. 1 arttırdım 60 çarpı 30 oldu arkadaşlar. Şimdi 58 ile 30'u mu çarparsam daha büyük? 60 ile 30'u mu çarparsam daha büyük? 60 ile 30'u çarparsam daha büyük olduğu için o zaman ikinci öncülümüz doğrudur. Çünkü bu daha büyüktür arkadaşlar. Devam edelim. 27. Burası 7 olduğu için arkadaşlar 5'ten büyük. O zaman en yakın onluğa yuvarladığım zaman burayı 30 olması gerekiyor. 30 çarpı 50. Şimdi arkadaşlar 27 ile 50'yi mi çarpsam daha çok büyük sonuç elde ederim? Yoksa 30'u 50 ile çarparsam mı? 30 daha büyük olduğu için arkadaşlar bu daha büyüktür. Yani 3 de doğru. 41 1 olduğu için arkadaşlar şunu aynen yazabilirsiniz ya da direkt 41 çarpı 60 şeklinde yazmış oldum. Bunların birbirine ne olacak sonuçları? Eşittir arkadaşlar. O zaman bu da değil. 2 ve 3 doğru cevap. Son olarak 12. sorumuza da baktığımız zaman evet şöyle bir çarpma işlemi verilmiş. Buna göre demiş şunlar şunlar toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle bir bakalım. 2 ile toplamış 0 olmuş. 2 ile şuraya 2. 0 ile neyi toplarsam sonucu 9 bulurum. 0 ile 9'u toplarsam sonuç 9 olur arkadaşlar. O yüzden şu yuvarlak kısmını biz 9 olarak bulduk. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Çarpma işlemi olarak devam ediyorum şu kısma. Şimdi ikinci kısma baktığımız zaman 2480 bulmuşuz arkadaşlar. 5 ile çarpmışız bunları. Bu sayıyı bulmuşum. 5 çarpı 6 arkadaşlar. 5 çarpı 6. 30'un sıfırı elde var 3. 5 ile bir sayıyı çarpmışım. 3 eklemişim. 8 bulmuşum arkadaşlar. Sonraki kısma dikkat edin. 5 ile 4'ü çarpmışım 20.
Elde var bir de 4 arkadaşlar ki 24 olmuş. Elde 4 olabilmesi için 5'i hangi sayıyla çarparsam 4 eldeyi bulurum arkadaşlar. 8 ya da 9. Şimdi 5 çarpı 9 45. 3 de elde vardı arkadaşlar 48. 48'in 8'i. Elde var 4. 5 çarpı 4 20. 4 de elde 24'ü elde ettim. Demek ki arkadaşlar şu karede 9 olmak zorunda. Şimdi üçgene bakıyorum. Üçgeni bulmamız gerekiyor burada. Üçgen dediğimde arkadaşlar sonucu 0 olmuş. 6 ile bir şey çarpmışım. 0 bulmuşum arkadaşlar. Ben buraya 5 dersem 6 kere 5 30. 30'un 0'ı elde var 3. 5 çarpı 9. Ne yapar arkadaşlar? Pardon, şu kısmı yapacağız arkadaşlar. Şurayı. Şu 992. Yani şu kısmı arkadaşlar tekrar aşağıya yazıyorum. 4, 9, 6 ile üçgeni çarpmışız. Sonucunu 992 diye bulmuşuz arkadaşlar. O zaman şu üçgen dediğimiz ifade neye eşit? 6 ile neyi çarparsam sonu 2 olur. Yani 6 çarpı 2 12. 12'nin ikisi. Elde var 1. 2 çarpı 9 18. 1 de elde 19'un 9'u. Elde var 1. 4 çarpı 2 8. 1 de elde 9 arkadaşlar. O zaman üçgeni de biz 5 değil de 2 bulmuş olduk. Üçgen yerine de 2'yi yazıyorum. Bunları topluyorum. 9 artı 2 11. 11'de de 9 topladığımız zaman arkadaşlar cevabımızı 20 olarak bulmuş olacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.